Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Buradaki A B C D çubuğu C F'de ve B E'de iki tane düşey elemanla bağlanmıştır. C F'deki bağlantı kolunun on milimetre kalınlığında ve kırk milimetre eninde olduğunu biliyoruz. Bu bağlantı elemanının çekmede maksimum dört yüz megapaskallık bir mukavemeti, mukavemete dayandığını biliyoruz. C ve F'deki pimler ise yirmi milimetre çapındadır. Kesmeye maruz kalır. yüz elli megapaskallık bir kopma mukavemetine sahiptir. Bu durumda C F bağlantı kolları ve bunları yatay elemanlarla bağlayan pimler için sistemin e, emniyet katsayısını belirlememiz istenmiş. Şimdi öncelikle kuvvetleri belirlememiz gerekiyor ki üzerindeki gerilmeleri hesaplayabilelim. yirmi dört kilonewton F C F ve F B E. Statik denge şartlarımızı yazarsak toplam F Y eşittir sıfır. Yukarı yönü artı aldım. Eksi yirmi dört kilonewton artı F C F artı F B E eşittir sıfır. Buradan iki tane bilinmeyenimiz var. Moment almamız gerekiyor. Toplam moment E noktasına göre, şu noktaya göre moment alıyorum. Çünkü C F çubuğu üzerindeki kuvveti belirlemem gerekiyor. Eşittir sıfır. Bir yönü artı tayin edin. Eksi yirmi dört çarpı dik uzaklık olan sıfır nokta altmış beş metre artı F C F çarpı sıfır nokta dört metre. Çünkü arkadaşlar bu saat yönünün tersinde çevirecektir. C F kuvveti yirmi dört kilonewton ise saat yönünün tersinde çevirecektir. Buradan çekersek arkadaşlar F C F eşittir otuz dokuz kilonewton olarak bulunur. Şimdi sigma C F emniyetli normal gerilme eşittir dört yüz bölü S emniyet katsayısı büyük eşit olacaktır. F C F bölü iki. Burada bölü iki dememizin nedeni hem önde bir çubuk olması hem de arkada bir çubuk olmasından dolayı. İkinci çubuk. Şimdi buradaki kesit alanını ne almamız gerekir? Arkadaşlar buradan F C F'yi otuz dokuz kilonewton olarak bulduk. Etki tepki prensibinden buradaki çubuğa tam olarak bu şekilde etki edecektir arkadaşlar. Yani çeki gerilmesine maruz kalacaktır. Söylediğimiz gibi çeki gerilmesine maruz kaldığı zaman ise gerilmeye katılan kısımlar şuradaki taradığım alanlar olacaktır. Yani bizim buradan pinin çapını dikkate almamamız gerekiyor. Yazdığımız zaman ise arkadaşlar otuz dokuz çarpı on üzeri üç Newton bölü kırk eksi yirmi çarpı on. Şurası kırk arkadaşlar. kırk. Pinin çapı yirmi. Bunu dikkate almıyoruz. Kalınlığı ise on milimetre. Buradan emniyet katsayısı S eşittir iki nokta beş olarak bulunur. Bu çubuk üzerindeki normal gerilme durumunda seçeceğimiz emniyet katsayısıdır. T O C virgül F. Neden böyle dedim arkadaşlar? Hem C'deki hem hem C'deki hem de F'deki pinlerin üzerine etki eden gerilme eşit olacaktır. Etki eden kuvvet ise F C F bölü iki. Çünkü burada iki tane kesi alanı var ve kuvveti ikiye bölmemiz gerekir. Pi yirminin karesi bölü dört. Buradaki pinin arkadaşlar kesit alanını dikkate alıyoruz. Kesmeye maruz kalan alan orasıdır. yüz elli megapascal bölü S. İzin verilebilir kopma gerilmesi bölü emniyetli gerilme. Buradan da arkadaşlar çekersek S'i dört nokta bir olarak buluruz. Bu emniyet katsayısı şuradaki kayma durumunda, yani kesmeye maruz kalan pinler için gerekli olan emniyet katsayısı. Burada normal gerilmeye maruz kalan C F çubuğu üzerindeki emniyet katsayısı da iki nokta sıfır beş. Doğal olarak büyük olanı seçmemiz gerekmektedir.